Balkondan atlasam kötürüm kalma riski var. Yani hayat boyu Nurhayat bakar, kötürüm olduğundan kalkıp kaçamazsın da. Of, bir şişe uyku hapı yutsam bende gastrit var, mideme dokunur. Kiralık katil tutup kendimi vurdursam kaça yaparlar ki? Ama kaç paraysa kaç para abi. Parasıyla değil mi? Evi köyü satar bir hovardalık yapıp veririm parasını. Fıstık gibi vurdururum vallahi kendime. Bu işkenceye dayanmaktansa.
Çünkü krem gelinlikle beyaz gelinlik arasında çeperi avralı bir kız olan kızla küpeli, dövmeli, motosikletli bir Cihangir fındıksı arasında olduğu kadar muazzam bir fark vardır Rıza'cığım. Bu dediğim kayıtlara geçsin ve bütün ev kızlarının kulağına küpe olsun. Ee Rıza'cığım keyifler nasıl?
Keyiften ölüyorum Nurhayat.
Allah afiyet versin Rıza'cığım. Yalnız o tıraş makinesini hemen değiştir. Bak buradan görüyorum hiç iyi almamış. Yer yer ayrık otları gibi kendi aralarında gruplaşmış asi ve protesto sakallar var. Ver bakayım. Hmm. Tırnaklarımızı ne yapıyoruz? Daha kısa kesiyoruz. Bunları da sakallar gibi hizaya getiriyoruz. Saçına, sakalına, tırnağına hakim ol Rıza'cığım. Onlar üzerine otoriter kutlattım.
Hmm.
Ayrıca gece on bir dedim mi yat, sabah sekiz dedim mi kalk. Öyle gece yarıları oralarda buralarda teraslarda gezineyim deme. Gece uyanık gezenin hanesinin bereketi olmazmış.
Allah Allah. Kim demiş bunu?
Ben diyorum. Kalkalım mı ne dersin?
Ben ne derim? Ben. Ya Nurhayat, ordu komutanı gibi hayatımın her alanına kural koydun ya. Sen istediğin zaman kalk çanta gibi de beni yanında götür. Neyi soruyorsun ki?
Aman ben ne anlarım komutanlıktan Rıza'cığım. Aşk olsun kız başıma hem de.
Ya Nurhayat, yarın var ya seni orduya alsınlar yemin ediyorum bütün askerler kolonyalı mendille o tüfekleri silip öyle ateş etmeye başlarlar ha.
İlahi. Yalnız kolonyalı menü deyince ben dikkat ediyorum. Senin bu ayakkabıların üzeri sanki çöllerde koşturmuşsun, bataklıklarda timsahlarla dövüşmüşsün gibi hep toz, çamur, toprak.
Nurhayat ne yapıyorsun bırak ya.
Kafamı vurdum.
Of vurdun mu?
Of, beynimin dibine kadar zangırdadım. Of.
Ne arıyorsun sen de masanın altında ya? Ya Nurhayat bir bırak Allah'ını seversen sakalımı, ayakkabımı, elimi, yüzümü, bedenimi, ruhumu bir bırak ya.
Nasıl? Ben senin iyiliğin için babanın uşağı gibi yere eğilip ayakkabıdaki tozları alayım. Sen nankör kediye bağla ha?
Kedi. Doğru kedi yaptın beni Nurhayat. Koskoca bir kaplanı aldın, evirdin, çevirdin, kedi yaptın. Nurhayat bir yürü ya. Bir yürü ya.
Ay.
Kararımı verdim ben oğlum. Ben gidiyorum. Evimi de siz torunlarıma bırakıyorum.
Ne? Nereye gidiyorsun?
Öteki tarafa.
Ne diyorsun anneanne ya? Ölüyor musun?
Harakiri yapacağım ben.
Harakiri mi?
Yok yok şaka şaka.
Ha.
Yolcuyum ben.
Nereye ya?
Öteki tarafa dedik ya.
Anneanne ne biçim konuşuyorsun ya? Neye yolcusun? Allah Allah, bizi bırakıp nereye gidiyorsun?
Sapanca'ya.
Sapanca mı? E, öteki taraf dedin.
Sapanca bu taraf mı? Öteki taraf. Yani Anadolu tarafı.
Ya anneanne biz ona karşı taraf diyoruz.
Ben taraf olmak istemiyorum oğlum. Etliye sütlüye karışmayacaksın.
Ya anneanne sen niye normal değilsin?
Sen de değilsin. Kalıtım.
E şimdi sen Sapanca'ya mı gideceksin yani?
Dört günlüğüne arkadaşlarla gezip geleceğiz. Evi size bırakıyorum.
Parti yapalım diye mi?
Temizlik yapın diye büyük temizlik. Her şeyi güzelce indirin. Tozunu, kirini, pasını temizleyin, yerine koyun.
Bunun için belli bir bütçen var mı?
Vardı. Seyahate harcadım. Onun için size yaptırıyorum temizliği.
Ya anneanne baksana şu evin haline, ıncık cincik bir sürü ıvır zıvır. Nasıl bunları indirip tekrar yerine koyacağım ben?
Sorma sorma. Hale bak. Biblolar, şunlar bunlar.
Çok detay var.
Çok çok. Zamanında ne paralar verip aldım bunları. Şimdi kurtulmaya çalışıyorum.
Temizliği çok zor.
Hem de nasıl. Vallahi yayıntıdan bıktım.
Toz alması bile saatler sürer.
Evet yavrum, haklısın.
O zaman belli bir ücrette mutabık kalalım.
Ne münasebet, para mara yok ayol.
Ee, ama deminden beri... Ay evet haklısın, hmm, çok zor, hmm, aman deyip duruyorsun anneanne.
Acını paylaşıyorum.
Maddi olarak da paylaşsan.
Mühim olan maneviyattır oğlum.
Yahu kızın kafatası meme yapmış, meme. Git bir buz koy, bir şey yap. Sen burada benim ceketimin ceplerini karıştırıyorsun ya. Sanki çapkınlık yapsam kızı ceketin cebine koyacağım.
Ne bu Selahattin? Kıvırmak yok. Ne bu ha?
Ee, kağıt.
Görüntüsünden söz etmiyorum. İçeriğini soruyorum ben. Ne bu Selahattin? Ne bu ya?
Ee, selüloz.
Ya bu kimin telefonu ya?
Yahu yanında fotoğraf var mı?
Hayır yok.
E, o zaman tanımıyorum, at gitsin.
Alo.
Gülistan yenge. Benim benim yabancı değil. Sayın Çakadar'ın ceket ceplerini karıştırırken benim yeni cebimi yazdığım kağıdı buldun tahminim. Nasıl nereden biliyorsun? Sen artık bizim folklorumuzdaki kıskanç kadın figürüsün yenge. Halka mal olmuş bir kahramansın. Maceralarını keyifle takip ediyorum. Nasrettin Hoca, Keloğlan, Temel, ha bir de sen. Epik oldun haberin yok. Alo. Alo.
Kimmiş? Yanlış numara mı?
Seninkiler yanlış numara Selahattin. Bu numaralar yanlış numaralar. Bir gün iş dışı aktivitelerinle ilgili sağlam bir kanıt bulacağım. Seni mahvedeceğim.
Ne dersen et be! Allah Allah! Zaten ben mahvolmuşum. yirmi iki senedir epik bir karakterle, kıskanç kadın klişesiyle yaşıyorum. Lan! Sen burada laf mı dinliyorsun lan karı gibi? Yürü git!
Nasıl oldu Nurhayat başın? Ağrıyor mu?
Ah kafama, ah kafama. Ben ne yaptım Gülse ablam, ben ne yaptım? Erkek egosuna giriş temel prensip no bir. Kadın hep kırılgan, aciz ve erkeğine muhtaç gözükmeli. Kuralı unuttum. Koptum gittim, büyük coştum, çılgın attım.
Böyle bir kural mı var ayol?
Olmaz bu Servet teyzeciğim. Bir erkeğin bir kadından duyacağı en cazip cümle nedir?
Ee, alışverişten nefret ederim.
Her akşam maç olsa da izlesem.
Sevişelim mi?
Çok ayıp oğlum.
Allah Allah. Sen yıllardır yaparken ayıp değil de ben şimdi söyleyince mi ayıp? Annemle dayım yumurtadan mı çıktı yani? Açma açma, mahallenin çocuklarıdır. Çalar çalar giderler.
Efendim?
Konu doldu gitti Servet anneciğim. Cevap veriyorum D hiçbiri. Bir erkeğin bir kadından duyacağı en cazip cümle sen daha bilirsin hayatım, ben ne anlarım kadın başıma dır. Bu lafıma bir mim koy sen.
Koydum çocuğum.
Ya sen ne yaptın hacı ya? Sen ne yaptın ya? Tam otoparkın yüzdelerini Karakaş ailesiyle tekrar konuşmaya oturmuşken sen ne yaptın ya? Bu kız bizim veli nimetimiz, baş tacımız, kraliçemiz. Sabah melikemiz, sabah tümerimiz, gündüz kuşağımız, gök kuşağımız, yıldızımız. En azından bu hafta. Ya kafayı çarptı diye hafıza kaybına uğrar da ben ne katlı otopark hatırlıyorum, ne Rıza hatırlıyorum dersen ne olacak?
Allah söyletiyor enişte.
Ne?
Ya baba bir şey olduğu yok ya. Altı üstü ufak bir atışma.
Atışma! Atışma oğlum, ne atışıyorsun? Sen artık nişanlandın, bitti. Direnme. Çırpındıkça boğulursun. Suyun akışına bırak kendini, rafting yapar gibi.
Rafting mi baba?
Evet. Oldum olası özenmişimdir rafting yapmaya. İnsan olmadık şeye heves ediyor.
Ne diyorsun baba ya?
Şunu diyor, tecavüz kaçınılmazsa diyor, uzanıp keyfini çıkartacaksın diyor. Nişanlandın, bitti. Bundan sonra Nur Hayat'ı el üstünde tutacağız. Bir dediğini iki etmeyeceğiz. Şu iş bir bağlansın, ondan sonra öküze bağlarsın. Kardeşim, haydi.
Sağlıklı bir ilişki üç temel ayak, üç temel S üzerine kurulur Gülse ablacığım. Sevgi, saygı,
Sadakat.
Servet.
Seks.
Salaklık, Gülse ablacığım, salaklık. Kadının numaradan salaklığı, beceriksizliği ve acizliği. Kadın acık salak gözükecek ki erkek kendini akıllı, becerikli ve uyarık hissetsin. Strateji hatası yaptım. Rıza ile ilişkimi bundan böyle bu üçüncü ayak üzerine kuracağım.
Hmm. Üçüncü ayakta at dış kulvardan atak yapacak diyorsun.
Hangi at?
Nur Hayat. <laughs> Çok kötü oldu ya. Bu anı yaşanmamış sayabilir miyiz lütfen?
Bu ne la? Kimin la bu? Bu araç kimin arkadaşlar? Kimin aracı bu? İçinde futbol gazetesi var. Sizin müşterilerden birinin olmasın.
Bilmiyorum da fark etmez ya.
Fark etmez, fark etmez. Bu araba buraya park etmez. Çekin buradan aracı kardeşim. Bu apartman bizim apartmanımız. Oldu olacak salona park etseydi bari. Allah Allah ya.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.